Burada dışarıdan bir kuvvet uygulanmayan kapalı bir sistemin angular momentumunda ne olur ona bakacağız. Bu durumda toplam açısal momentum korunur. Yani toplam açısal momentumdaki değişim sıfırdır. Aynı lineer momentum konusunda yaptığımız gibi sistemin içinde ne olursa olsun ilk angular momentum son angular momentuma eşit olur. Eğer dışarıdan bir kuvvet yoksa. Rigid bir object içinde angular momentum I omega idi. Eşittir I final omega final. Mesela buzda dönen bir artist düşünelim. Kollarını açtığında yavaş, kapattığında hızlı döner. Çünkü kollarını açınca ısı artar. L'si sabit kalmak zorunda olduğu için omegası azalır. Bu da bir örnek. İzole sistemde bu korunur. Diğer derslerden bildiğimiz gibi lineer momentum da korunur. Toplam enerji de korunur. Bu üç şey de korunuyor izole sistemlerde. Şimdi bundan sonraki videoda bununla ilgili bir örnek yapacağım.